Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere etamin işlemesi yaparken düğümsüz nasıl başlanır onu göstereceğim. İlk önce kumaşımı, delikleri büyük olan bir kumaş seçtim. Şöyle de yakınlaştırayım. Bir bohça kumaşı seçtim ki daha net anlaşılabilsin. İlk önce iğnemi ipe taktım arkadaşlar. Şimdi size nasıl başlandığını çok uzatmadan göstermek istiyorum. Yapacağımız kare sayısına göre ben soldan sağa doğru işliyorum arkadaşlar. Yani üstteki çarpım sol tarafa bakıyor. Bu her kişinin işlemesinde farklıdır. Farklı tekniklerde farklı yönlere bakması da oluyor. Yani ben sadece bu şekilde işlediğim için bunu göstereceğim size. Şimdi kaç tane kare işleyeceğimize göre başlayalım. Ben 5 tane işleyeceğim. Size 5 tane kareyi göstereceğim. Soldan sağa doğru 5 kareyi sayıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 5. karenin alttaki boşluğundan birinci karenin üstteki boşluğuna şu şekilde bakın çapraz bir şekilde girdim arkadaşlar. Şöyle ipi, iğnemi üstten taktım. Sonra diğer ucun altından yukarı doğru çıkarttım arkadaşlar. Daha sonra ipim sol üst köşeden çaprazındaki deliğe batıyorum. Birinci karemin başlangıcını yaptım arkadaşlar. Şurada da biraz ip kalıyor. En sonunu keseceğiz. O sıkıntı değil. Düğümsüz başlama yaptığımız için orada kalabilir. Bu süreçte de işlerken çarpılarımızı bu ipin üzerinden atmaya çalışacağız ki orası sabitlensin. İpimizde kayma olmasın arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Daha sonra devam edelim. Birinci çarpımızı attık. İkinci, üçüncü. Bunu daha sonra alttan şöyle yaparak da alta geçiriyoruz. Bakın üstte hiçbir şey kalmadı. 5 kare atmış olduk. Şimdi aynı hizada tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Üste çıkmak için de şimdi buradan değil de buradan batıyoruz. Buraya değil de bir üst kareye batacağız arkadaşlar. Yine aynı şekilde 1, Yine alta batıyorum. Bir üst karenin deliğinden çıkıyorum. Şöyle bir 4 sıra yapalım. En sonunda bitireceğimiz zaman bakın 4 sıra yaptım. Kare çarpılarımın hepsi aynı yöne bakıyor arkadaşlar. Bunu yapmaya dikkat edersek işlemleriniz kusursuz görünecektir. Diğer türlü bir tanesi bir yönde, diğeri farklı yönde çok hoş durmuyor sanırım. Yani öyle oluyor. Şimdi bu şekilde bakın hem düğümsüz başlamış olduk hem de arkası aynı yönde, önünü aynı yönde işlediğimiz için arkası da temiz duruyor arkadaşlar. Şimdi kapatmasını yapacağım. Burada bir düğüm atıyorum ki önden çıkmasın arkadaşlar. Şu şekilde ipimi saklıyorum. Daha sonra kesiyorum. İşlemem bu şekilde oldu. Bohça ve seccadelerde 8 numaralı ipler kullanıyorum arkadaşlar. Çünkü bunların delikleri biraz daha büyük olduğu için 8 numara bir tık daha kalın. Yani bu boşlukları çok güzel dolduruyor. 12 numaralı ipleri ise linen kumaşlarda ve havlularda kullanıyorum. O biraz daha ince olduğu için bu seccade bohçalarda olmuyor. Havlularda ve linen kumaşlarda 12 numara daha güzel duruyor. Bir sonraki videomda Farklı düğümsüz başlama tekniklerini göstereceğim. Bu bir tanesiydi. Daha farklı teknikler de var. Onları da öğrenmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.